Yani müjde nasıl olabilir?
Korona bitti.
Yoksa altın mı düşüyor?
Merak etmiyorum yani.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan halka müjdeli bir haberimiz var dedi ve merak içinde bıraktı. Bakalım Kestel'de vatandaş nasıl bir müjdeli haber bekliyor?
Bence e, bu Akdeniz'de aranan e, petrol olabilir. Yüzde seksen ihtimal. Yüzde on ihtimal e, aşı bulundu olabilir. Diğer yüzde on ihtimal de artık politik vakalar olabilir ama politik vakalar bu kadar etkilemez.
Petrol şeyini sunacak.
Müjdeli haber o.
Evet.
Peki sizce?
Valla ben korona bitsin yani onu söylemesini isterdim. Korona bitiyor.
En büyük müjde o mu olur?
Benim için o olurdu. Bak korkuyoruz. Oturuyoruz ama işte korkarak oturuyoruz.
Ama, ama o bence biraz sür, sürecek. Onun müjdesini vermeyecek.
Yoksa altın mı düşüyor? O da çok iyi bir haber olur. Altın düşse ya mahvolduk daha. Borcumuz var.
Gaz bulundu.
İlk aklımıza gelen korona bitti. Daha yok, böyle bir şey yokmuş diye onu umuyoruz inşallah.
Karadeniz'de muhakkak petrol çıktı, onun müjdesini verecek. Ben ta öyle tahmin ediyorum yani. Muhakkak öyle bir şeydir. Başka türlü müjde olacak bir şey yok.
Bu koronavirüsten bir şey olur yani. İyi bir müjde olur.
yani şey Bulmuşlar yani. Aşısını bulmuşlar o.
Bulmuşlar olabilir.
Ola, evet olabilir.
Aşı olursa belki daha sevinici bir haber olabilir.
Doğalgaz. Ekonominin yani e, bir şekilde kalkınmasını istiyoruz. Çünkü şu an koronavirüsten dolayı e, insanlar çok mağduriyet durumunda yani. O yüzden dolayı yani insanlara yardım etsinler, destek çıksınlar.
Merak etmiyorum yani.
Ee, Türkiye'nin daha iyi bir geleceğe e, gideceğini düşünüyorum. Yani Akdeniz'de petrol veya doğal gaz ümit ediyoruz. Öyle düşünüyoruz.
Vallahi virüs hakkında olabilir ablam, virüsün bitmesi için.
Ancak Karadeniz'de çıkacakmış. İnşallah çıkmış olur. Ha, biz onu bekliyoruz.
Erdoğan e, petrolü müjdeleyecek. Petrol çıkıyor denizden, onu müjdeleyecek.
Petrol, kakaş.
Koronayı bir kalksa bizi o mutlu eder. Bunun bir aşısını bulsalar.